Dolayısıyla bu rasyonalite aslına bakarsanız daha ne olsun işte diyebileceğiniz bir şey olabilir ama diğer taraftan sonuçta karanlık, yüzlerce yıldır karanlık adı verilen türden bir ortaçağ gerçekliğinin ardından aklın ışığına duyulan bir ihtiyaç söz konusu değil miydi? İşte şimdi o ışık doğdu. Evet, çok güzel, gerçekten önemliydi bu ama diğer taraftan yüzlerce yıl içerisinde bir şeyi unutturdu akıl, akla dayalı hakikatin. Yani 16. yüzyıldan itibaren kanıtlamalı bir biçimde şey diyor, dünya düz bir yer değildir. Dünya işte eliptik vesaire bir yapıdadır. Bununla birlikte kendi ekseni etrafında dönmektedir. Kendi ekseni etrafında dönerken aynı zamanda güneşin etrafında bir dönüş gerçekleştirmektedir. Bu dönüşleri gerçekleştirirken belli hızlarla yalpalamaktadır. Topaç etkisi deniyor. Yaşamımız, yani bedenimizle içinde yer aldığımız yaşamımız ile düşünceler dünyamız. Düşünceler dünyamızı neler yönetiyorsa bir hayal edin yani. Bilim, matematik, işte felsefe, teoriya, teoriya, teoriya böyle temaşa. Bir kere Nietzsche çıkmış, demiş ki Tanrı öldü. Yani artık 19. yüzyıla gelindiğinde Tanrı gibi bir figürün yaşamımızı yönetmesi söz konusu değil. Ya da Tanrı'ya duyduğumuz inanç samimi olmaktan çıkıyor artık 19. yüzyılda. Çünkü 19. yüzyıl Avrupa'da kent yaşamının çok şey bir biçimde, berrak bir biçimde, çok somut bir biçimde kendini gösterdiği bir yüzyıl ve dolayısıyla kentle birlikte de şey türüyor. Yani gettolar türüyor, banliyöler oluşuyor, işte moda, fahişelik vesaire gibi formel ve informel kurumlar oluşmaya başlıyor. Uluslaşmayla birlikte, milliyetçiliğin ortaya çıkışıyla birlikte, milli duyguların ortaya çıkışıyla birlikte bu evrensel insan fikri koşullara bağlanıyor. Evrensel insan fikrini sevebilirim. Evrensel insan fikrine inanabilirim. Evrensel insana inanç duyabilirim ve evrensel insanı kutsayabilirim. Ama bana benziyorsa, benim gibi derisi beyaz ise, saçları sarı ise, gözleri mavi ise, Almanlık, bunun karşısında İtalyanlık, bunun ötesinde Polonyalılık, hepsinin ötesinde Türklük. Leibniz 16. yüzyıldan beri Türklere karşı Protestan kilisesiyle, Katolik Kilisesi'ni birleştirmeye çalışıyor. Cassirer ve Heidegger'i bir araya getiren Davos'ta gerçekleşiyor ve Cassirer ve Heidegger etkinliğin çağrılı konuşmacıları. Yani işte ne denir? Top konuşmacıları. Çünkü o dönemde yaşayan en büyük iki filozof onlar. Biri yeni dünyayı temsil ediyor, işte yaklaşmakta olan Nazizmin dünyasını, öbürü ise eski dünyayı. Modası geçmiş dünyayı. Bir önceki yıl ise Einstein ile ünlü antropolog Lucien Lévy-Bruhl çağrılıyor. Yine büyük bir etkinlikte. 2-3 hafta inanılmaz bir şey. Bu felsefede bugün çok alışık olduğumuz bir şey değil 10 yıllardır. 3 hafta boyunca bütün bu insanlar oraya kamp kuruyorlar. Hali hazırda zaten kayak ortamı falan. Felsefenin iki tane büyük işi vardır. Bir, doğa. İki, insan. İnsan sorununa ikisinin bakışı farklı. Psikolojiyle felsefenin. Geleneksel anlamda felsefe insanı bütüncül bir biçimde kavramaya yönelir. Bütüncül. Halbuki psikoloji bir doğa bilimidir. Bir bilimdir. Bu nedenle de bilimin doğası gereği indirgemeci olmak zorunda. İndirgemek, bütünlüğü parçalamak. O bütünlüğün içerisinde yer alan unsurlardan yalnızca birine indirgemek. Dolayısıyla psikoloji insanı bir ruh ve zihin varlığı olarak incelemekle yetinir. Yetinmek zorundadır. Halbuki felsefe, şimdi psikoloji bu işle ilgileniyor. Ya da işte belli bir işle ilgileniyor. Ama diğer taraftan insanın tüm eylemlerini yalnızca ruhsal, zihinsel donanımının yönlendirmediğini, aynı zamanda belirli bir toplumun içerisinde yaşıyor olmaktan ileri gelen, o toplumun belirlenimi altında ortaya çıkan bir davranış düzeneğine de sahip olduğumuzu iddia eden sosyoloji var. O da sosyolojiye gitti. Bakın görebiliyor musunuz? Hepsi indirgiyor. Bu benim işim, bu senin işin. Felsefe aksine, felsefe tam tersine. Bütün bu işleri üzerinde yüklenme eğiliminde olan bir bütüncül bir perspektifi var. İnsanı gerekirse toplum varlığı olarak, gerekirse zihin varlığı olarak, gerekirse beden varlığı olarak, gerekirse vesaire vesaire.